İş kötü. O zaman isterse binlerce insan ibadet yapsın, zikir yapsın, efendim mutlaka Allah'ın dostlarıyla dostluk, düşmanlarıyla düşmanlık gerekiyor. Bu düşmanlık kin ve nefret manasında değil, onlara benzememek ve onlar gibi olmamak anlamında. Şimdi Taberani Mucem-i Kebir'de bir hadis-i şerif yazdırdıydım tefsire. Vasile İbn Eska radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bu hadis-i şerifi ben de ilk gördüm. E, devamlı tabii çok milyonlarca hadis-i şerif var. E, gördükçe gündemle uygun ve yuta bi'abdin muhsinin fi nefsi la yura enne lehu zenben. Mahşerde diyor çok ibadeti güzel, itikadı düzgün, kendi çapında, milletle alakalı olmayan konularda her şeyi dört dörtlük bir kul Mevla'nın huzuruna getiriliyor. Fakat bütün meleklerin anladığı zahiri hesap, muhasebe ve teftiş neticesinde hiç günahı yok çıkıyor. Yani ben böyle bir durumda değilim. Kendimi göremiyorum. Sizden hanginiz görüyorsanız onu da bilmiyorum. Bu adamın melekler tarafından hiçbir günahı yok görülüyor. Böyle bir insan. Feyekûl lehu, Allah Teala buyuruyor. Hel kunte tuvali evliyai. Sen benim dostlarımla dostluk muamelesi yapar mıydın? Kale, adam diyor, küntü linnâsi selmen. Ya Rabbi ben kimseyle dostluk dostluk yapmazdım. Niye? İnsanların şerrinden kurtulayım diye çekilmiştim kenara, tek başıma ibadet yapardım. Yani cemaata da girmiyor. Dolayısıyla alimlerle tanışmıyor, velileri aramıyor. Yani ama ibadeti çok düzgün. E, maksat o değil mi? Günahı hiç yok. E, adam kazandı zaten, sevap günah tartılacak. Günah tarafında sol kefede bir şey yok ki. Daha ne yapsın bu adam? Genel durum iyi gidiyor. Kâle Teâlâ, Mevla soruyor. Fel künte tuâdî a'dâi. Peki düşmanlarımla aran nasıldı? Onlara karşı da, yani şahısları maksat değildir. Ama onların benim dinime yaptıkları e, efendim muhalefetlere, bana hakaretlerine, kitabıma, peygamberime yaptıkları efendim bunca tahkir teziflere karşı bir buğz, bir kızgınlık, bir nefret taşır mıydın?
İşte cevap onu batıracak şimdi. Kale diyor ki Ya Rabbi lem yekun beyni ve beyne ahadin şey'a. Ya Rabbi benim kimseyle aramda hiçbir şey yoktu. Oldu mu şimdi? Bir çuval inciri berbat. Yani bir din düşmanının İslam'a yaptığı bir saldırıya karşı bir Müslüman e, efendim ne yapmalı? En azından en azından kalbinden Ya Rabbi sen razı değilsin, ben razı değilim. Bunu geçirmeli. Allahümme hâdâ münkerun ve lâ arda. Fekullah azze ve cel Allah'ımızın buyruğu La yenâlu rahmeti men lâ yuvâli evliyâi ve yuâdi a'dâi. Dostlarımla dostluk kurmayan, düşmanlarıma düşman muamelesi yapmayan asla rahmetime kavuşamayacaktır. Atın bunu cehenneme. Efdalül a'mal, amellerin en üstünü el hubbu lillah vel buğdu lillah. Sevdiğini Allah için sevmek, kızdığını Allah için kızmak. Burada asla şahıslara kin ve nefret kastedilmiyor. İçki içiyor, sarhoş. Orada sevilmeyecek, hoş görülmeyecek iş nedir? Onun içki içmesidir, fiilidir. Şahsı değildir. Şahsıyla bir işimiz var mı? Evet. O fiili yapmasa da zemzem içse, biz de deriz ki başıma da dök. Ama adam zina diyor. O zina diyor, şu cehennemlik. Ya sen cennet cehennem senin elinde değilsin. O kararları bırak. Ama onun yaptığı zina fiilinden dolayı o zina fiilini biz hoş karşılamıyoruz. Buğuz bu. Fiiline. Veyahut Yahudinin Uzeyr Allah'ın oğlu demesi. Şirk. Hristiyanın İsa Allah'ın oğlu demesi. Şirk. Bu şirk inançlarına biz karşıyız. Dolayısıyla insanların şahsına karşı düşmanlık, kin, nefret bize ne? Komşu olsa Yahudi, Hristiyan komşuluk hakkı var mı? E var. Malını gasp edebiliyor musun? Yok. Kanını akıtabiliyor musun? Yok. E yani dolayısıyla İslam insanların şahıslarıyla veya bu günahkar veya bu gavur, Yahudi diye kalkıp ona dalabilir misin? Malını alabilir misin? Yok. Efendim kalkıp da suratına bir hakaret edebilir. Böyle bir şey demiyoruz burada. Ama onun inancına karşı da ne yapmamak lazım? Sempatik tavırlar içinde olmamak lazım. Hatta ehli sünnet dışı benim size anlattığım adamlar var. Hocalar var. O isimlerini verdiğim her Arifan dergisinde ara sıra bir reddiye yazdığım yeni sayı Perşembe çıkıyor inşallah. Efendi Hazretleri'nin de Göynük'e gitmiştik bayram. Onları dinleyin, neler olduğunu okuyun. Orada büyük bir reddiye var. Adam diyor ki cennet cehennem sonsuz değil. Sonu var diyor. Bunu kim diyor? İşte bütün milletin hocası. Geçinen adam diyor mesela. Bu reddiyeleri okuyun. Orada bunlara ne deniyor? Mübtedi'. Mesela dün onların kanalında Şiileri çıkartmışlar. Ben diyorum diyorum, beni de yalancı da çıkartmıyorlar. Çok teşekkür ederim.
Kendilerine efendim her şey kabak gibi ortada. E, siyah sarık, işte Şii kıyafetli insanlar Hazreti Hüseyin'i, Kerbela'yı anacaklar falan. Kardeşim, Hazreti Hüseyin'in en büyük dertlisi biziz. Radıyallahu anh. Biz bundan dolayı mahzunuz. Hüznümüz devam ediyor. Radıyallahu anh. Ama kendine zincir vurmakla, sırtından kan çıkartmakla, dövünmekle kafanı vurmak, İslam'da böyle şeyler yok. Hazreti Hüseyin'in matemini tutayım diye vur kafayı duvara. Böyle bir şey yok. Adamlar zincirlerle kan çıkartıp o gün ölürsem şehit olurum. Ya nerede şehit olursun? Efendim intihar ediyorsun ya. İntihar ediyorsun. Evvelce böyle bayağı ölenler oluyordu. İran'da çok. Hatta ölen şehit sayılıyordu. Şimdi biraz o işleri gevşettiler. Yani zincirlerle vuruyorlar. Kan çıkartana. Bunlar yok. Hurafelere bir lüzum yok. Ama tabii ki biz üzülüyoruz. Nasıl üzülmeyeceğiz Hazreti Hüseyin bizim neyimiz? Resulullah El-Hasan vel-Hüseyin rayhanete yemined dünya. Hasan Hüseyin dünyadaki çiçeklerim diyor. Cennet ehlinin efendileri, gençleri diyor. Hüseyin minni ve enemin Hüseyin benden, ben Hüseyin'denim diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra bunca hadis-i şerif ben size evvelce de faziletlerini okudum. Allah ömür verirse de Ehli Beyt'in faziletleri hakkında bir kitap yazacağım da bu işi Şialara bırakmayalım. Sanki biz ehli sünneti sevmiyormuş gibi, işte Ehli Beyt'i sevmiyormuş gibi de bir yanlış ehli sünnete yafta atıyorlar. Onun, onun altından kalkalım inşallah. Biz sevmez olur muyuz? Şimdi Kerbela olayıyla ilgili de benim üç saatlik konuşmam var. E, radyodan hemen bu benim dersim biter bitmez herhalde dokuz buçuğa vardırmam, bitiririm inşallah. Kerbela'yı üç saate yakın sohbet var. İnşallah dinlemenizi rica ediyorum. Hani vakti müsait olanlar, durumu hali müsait olanlar hemen bu sohbetin peşine bizim Kerbela olayı nedir? Hazreti Hüseyin'in Medine'den, Mekke'den çıkışı nedir? Orada Yezid'in durumu nedir? Bu ne sebeple olmuştur? Hadise nasıl cereyan etmiştir? Bütün bunları anlatan üç saatlik bir konuşmam yayınlanacak inşallah. Yani biz Hazreti Hüseyin'le ilgilenmiyor muyuz? Biz o hususu konuşmadık mı yani? Biz o konudan haberimiz yok mu yani? Arkadaşlar onu biraz, her şeyi ben söylüyorum yani. Bu arkadaşlarımız da bir şeyi tam düzene kuramadılar. Ben hatırlıyorum. Onun için o sohbeti bugün buldurdum. Şimdi kayda koyduruyorum inşallah. Dinlemek isteyenler benim ardımdan dinlesinler. Onun bunun e, hurafelerine aldanmasınlar. Ehli sünnet çerçevesinden, İmam-ı Rabbani gözlüğünden, nazarından, Kaddesallahu aleyhi ve sellem, Kerbela olayının mahiyeti nedir? Bunu dinlemek isteyenler dinlesinler. Şimdi